Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl balık, balık farmı yapılır onu göstereceğim. üç sandık, dört tane levha, üç tane tuzak kapısı, bir su kovası, bir, bir de somon kovası veya başka bir balık da olur herhangi bir. Huni, ray ve hunili vagon. Küreğimi geri ver. Önce ya <laughs> geri geliyorum, evet. Tamam. Önce böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani sandığın etrafına tabelalar düşüyor, döşüyoruz. Ondan sonra böyle tuzak kapılarımızı koyuyoruz. Bu şekilde. Eğilerek koyarsanız daha güzel, daha hızlı olur. Öyle bulmaya çalışmayın. Buraya da somonumuzu koyuyoruz. Vay anasını, bana da yavru çıktı. Ondan sonra buranın iki blok altını kırıyoruz. O ne lan? A doğru, önceki denemede yaptığım yer. İki blok altını kırıyoruz. Ben nasıl çıkacağım? Neyse. İki blok altını kırıyoruz. Ondan sonra buraya lav koyuyoruz. Ondan sonra buranın aşağısına iniyoruz. Anan mı? An hadi. Şey beyefendi. Biraz ayıp oldu ama. Ya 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 ana. Ee, arkadaşlar önce lava alıyoruz. Lavda lava en son koyuyoruz. Lava en son koyuyoruz. Amına koyayım, bir şey de düzgün yapsam şaşacağım. Lavın olduğu yer neresi oluyor? Burası oluyor. Yani arkadaşlar şuraya lavın olduğu yer burasıysa burayı kıracağız. Bedra aynen kardeşim. Aynen kardeşim aynen. Bedrock'ı hayatta kalmada kıracağız. Gördüğünüz gibi kırdık arkadaşlar Bedrock'ı. Ayarlardan geri alayım hayatta kalmayı. Neden hayatta kalma olduğunu sorgulamayın. Nedeni şu. Eşya yetmedi falan diyorlar. Alın size hayatta kalmada yapıyorum. Buraya hunimizi koyuyoruz. Ya bir tane daha kırmamız lazım. Bir bedrock daha kırıyoruz. Aslında bedrock kırmanız gerekmiyor. Düz dünya oluşturduğum için. Ben deliyim tabii. Şöyle koysam olur değil mi? Bakayım, bağlanmıştır inşallah. Vallahi bağlanmadıysa ben küfür edeceğim de.
Ondan sonra bunu buraya bunu koyuyoruz. Ondan sonra şu altındakini kıracağız da ben onu altındakini sonra kırarım. Şimdi ondan sonra geliyoruz. Geliyoruz bak, önemli yer. Yaratıcıyı almak zorundayım. Ben böyle kıramam çünkü. İlla benim şöyle yapmam lazım. Ya kır. Onu huni değil. Evet. Bunu kırıyoruz arkadaşlar. Kaç kere yaratıcıyı aldım ya ben. Hayatta kalmaya geri alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şuraya bir levha yerleştiriyoruz. Ve buraya lavımızı koyuyoruz. Koyuyoruz. Yanıyorduk lan. Evet. Şimdi olta almamız var. Bir dakika lan. Yavru diye gezinmiyor değil mi lan orada? Evet. Ben somon olarak dedim. Kutup ayısı zannettim. Vay anasını. Önce çalışıyor mu deneyelim. Çalışmazsa zaten küfür edeceğim. Balık diyoruz. Bakın şimdi. Buradan böyle balık gelecek. Gördüğünüz gibi. X P bize geldi. Ama bakalım ne gelmiş. Yaratıcıdaki şansıma bakayım. Ee, ne var? He doğru arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken şu. Ananı satayım. Ananı satayım. Sıkıntı ne arkadaşlar söyleyeyim mi? Sıkıntı aslında sıkıntı yok ama tek sıkıntı bakın. Aslında oluyor ama siz bunu bağlarken sandığa bakacak şekilde yapın, yoksa gördüğünüz gibi böyle oluyor. Hemen benim Minecraft'taki hayatta kalmamda göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistem böyle. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Eğer buradan böyle olta atarsanız bakın şimdi oltanın canı gitmiyor. Bu bir hata aslında galiba düşünüyorum. Bilerek yapmamışlardır. Aslında çektiğinizde canı gidiyor ya. Ama bakın şimdi. Burada çekemediğimiz için oltanın canı gitmiyor. Lav, oltanın ucu lava değdiği için yanıyor. Ama lav, lav bir bloktan daha kısa. Suyla aynı yükseklikte olduğu için hatta göstereyim, gördüğünüz gibi kısa. Ve buraya bir tane somunumuz geldi. Yapım